Ekonomimizin son elli beş yılını bizzat yaşadım. Bunun ilk on on beş yılını tarımla uğraştım. kırk yıldan beri de sanayiciliğin içindeyim. Bu kadar uzun bir dönemde ülkemizde birçok siyasi krizler gördük. Askeri müdahaleler yaşadık. Ekonomik krizler gördük. Savaş gördük. Bu ülke bazılarına ağır faturalar ödese de bunların hepsini başarılı bir şekilde geride bıraktı. Şu anda da ekonomik bir kriz yaşıyoruz. Fakat burada çok önem verdiğim bir konuyu hepinizle paylaşmak istiyorum. Maalesef toplumsal değerlerimizde ve inanç değerlerimizde bizler çok büyük bir erozyon yaşıyoruz. Toplumumuzu birbirine bağlayan mayamızda çok büyük bir erozyon yaşıyoruz. Tasarrufu kendine hedef seçmiş kültürümüz bugün büyük bir israfın içerisinde. Para kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım, kısa yoldan zengin olalım. Böyle bir ortamı yaşıyoruz. Paylaşmak yerine hepsi bizim olsun ortamını yaşıyoruz. Biz demiyoruz, ben diyoruz. Tabii bunun getirdiği en büyük kayıp mutluluk. Toplumda her şey var. Bizim çocukluk yıllarımıza göre büyük bir varlık var ama huzur ve mutluluk yok. Bu gerçekten çok önemli bir şey.
İnşallah yavaş yavaş tabii ki toparlanacağız. Acılarımızı unutmamız mümkün değil. altı Şubat seneyi devriyesinde birçok bakanlarımızla tekrar birçok ziyaretler yaptık. Mezarlıkları gezdik. Ve gezerken çok duygulanlara hep beraber şahit olduk. İki yaşındaki çocuğun mezar taşının ucundaki bir tane şekeri gördük. sekiz yaşındaki vefat eden çocukların yakınları tarafından belki hayatta en çok sevdiği bir meyve suyu paketini gördük. Ve gerçekten çok zor günler yaşadık.
Ve bunların da etkilerinden tabii ki zaman içerisinde kurtulmaya devam edeceğiz. Ama unutmuyoruz, belki sadece unutmaya çalışıyoruz. Ama bizlere düşen bir görev var. Madem bu sorumluluk sahibi içindeyiz hepimiz, biz tekrar şehrimizi ayağa kaldırmak için hiçbir yılgınlığa ve bıkkınlığa meydan vermeden elimizden gelen tüm çaba ve gayreti hep beraber göstermek zorundayız. Ticaret ve Sanayi Odası olarak biliyorsunuz biz seçimlerimizi o dönemde Kasım ayında yeni yapmıştık. İki ay gibi bir zaman geçti hayırlı olsun faslıyla ve daha sonra çalışmalara başladık. Tam çalışmalarımız devam ederken asrın felaketini hep beraber yaşadık. Ve o günden bugüne kadar da tüm yönetim kurulu üyelerimizle, meclis üyelerimizle, kurmuş olduğumuz koordinasyon ekibimizle şehrimizin tüm sorunlarıyla alakalı, iş dünyasının tüm problemleriyle alakalı emin olun ki çok büyük bir koordinasyon görevi gördük ve ilgili birimlerimize aktardık. Ve çok şükür ki bunun da birçok karşılığını hep beraber aldık ve almaya da devam ediyoruz. Ekonomik olarak tabii ki sıkıntılar çekiyoruz şehrimiz özelinde. Birçok sıkıntılarımız, problemlerimiz var. İş dünyası olarak birçok arkadaşlarımızın tüm problemlerini, tüm sıkıntılarını bizler biliyoruz. Maalesef ki bir zamanlar çok övündüğümüz ve tekstilin başkenti dediğimiz, çelik mutfak eşyalarında yüzde yetmiş üretim yapan bu şehir, bu iki sektör konusunda şu an dezavantajlı hale gelmiştir. Tekstil ve çelik mutfak eşyaları sektörümüz şu an gerçekten çok büyük ve ciddi sıkıntılar çekmekte, çok büyük problemler yaşamakta. Gerek müşteri kaybı depremden sonra, gerek firmalarımızın ayağa kaldırmak için verdikleri mücadele, bu biliyorsunuz ki çok kısa bir sürede olmadı. Tesislerimiz çok büyük tesislerdi. Ve aynı zamanda dünya piyasalarındaki rekabet gücümüzün azalması, artık fiyatları tutturamamamız, işçilik maliyetlerindeki artışlar, enerji maliyetlerindeki artışlardan dolayı maalesef bu iki emek yoğun olan sektörümüz şu an Kahramanmaraş'ta can çekişmekte. Ve bizler ilk seçildiğimizde de demiştik, şehrimizin tekrar bir karma ekonomiye sahip olması lazım. Çünkü iki ve şehrin ekonomisinin yüzde seksenini oluşturan bu iki sektörün dışında maalesef ki kozmopolit bir sektörümüz yok. Bununla da ilgili çalışmalara başlamıştık ama depremin akabinden biraz da, da sonunda bahsedeceğim farklı bir sektörle inşallah Kahramanmaraş'ımızı tekrar eski günlerine de kavuşturmayı hep birlikte planlıyoruz.
Biz deprem sonrası süreci en sağlıklı bir şekilde ancak bir ve beraber olur ve buna uygun bir davranış sergilersek sorunlarımızı daha kısa sürede çözeriz diye kendi içimizde de bir karar almıştık.
Zaten dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanımızın on bir ilimiz için ve de Kahramanmaraş'ımız başta olmak üzere bu deprem illerimiz için ortaya koyduğu iradenin biz sadece ekip arkadaşlığını yapmış olduk. Hamdolsun düne dair biraz önce de belirttiğim gibi artık çok az konular kaldı. Artık yeni Kahramanmaraş, Kahramanmaraş'ın ihyasını ve inşasını değil, yeni Kahramanmaraş'ı Allah'ın izniyle birkaç yılın içerisinde memleketimize, milletimize, aziz hemşerilerimize kazandırmış olacağız. Ben aslında çok konuşmak istemiyordum ama Sayın Bakanımız bir Maraş sevdalısı, Maraş'ın bir evladı, her vesileyle Kahramanmaraş gündeme geldiğinde beşli, beşi bir yerde de diyorlar, beşli de diyorlar bizim milletvekilleriyle ilgili mecliste. O yanımızda en artı bir oluyor. Beşin üzerine bir de kendisi sağ olsun her zaman destek oluyor. Bugün de aramızda ama rahatsızlığı nedeniyle ben çok fazla konuşamayacağım ama siz söylenecekleri söyleyin dedi. Ben de elçiye zeval olmaz diye bu cümleleri kurmak durumunda kaldım. Sayın Öksüz, Sayın Buluntu her ikisi de Kahramanmaraş'taki pek çok hususa değindi. Ama şunu belirtmekte yarar görüyorum sevgili kardeşlerim. Geçen bizim Genel Başkan Yardımcımız, Sakarya Milletvekilimiz, Sakarya depreminde de büyük acılar yaşamış bir Genel Başkan Yardımcımız, Sakarya'daki anılarıyla ilgili birkaç cümle kurdu. Onu ben sizinle paylaşmak istiyorum. Ben milattan öncesinden bahsetmiyorum. Cumhuriyet öncesinden bahsetmiyorum. Ben doksan dokuz depreminden bahsediyorum. Dedi ki, biz üç ay boyunca bir kamyonetin kasasında gün geçirdik ve orası bize o kadar konforlu gelmişti ki o kamyonet kasasını bulamayanlar vardı demişti. Değerli kardeşlerim, başlangıcı çadırdı, sonra konteynerlar ve şimdi iki yıl bile dolmadan iki bin yirmi dördün sonunda iki yüz bir bin konutun ve iş yerinin teslimatı gerçekleştirilmiş oldu. Kahramanmaraş'ta da otuz beş bin yüz seksen sekiz yerinde dönüşümler de dahil hak sahiplerine bunlar teslim edilmiş oldu. Allah'ın izniyle yıl sonu geldiğinde bu şehirde ben açıktayım, benim kendi işimi yürüteceğim bir yer yoktur diye tek bir kardeşimiz kalmayacak. Çünkü Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu irade ve ilgili bakanlarımızın çabaları ve bizlerin de bu konudaki takipleri hamdolsun bizi bu noktaya getirdi.
Yine bir basit örnek olsun diye söylüyorum. Siz iş insanlarısınız. Bakınız, altmış altı bine yakın bağımsız bölümün olduğu Önsen, Altınova ve güneyde de Türkoğlu cenahındaki iki yüz elli bin nüfusa tekabül eden bölgenin geçtiğimiz yıl dört nokta dört milyar lira, bugünkü parayla dört nokta dört milyar liralık elli beş kilometrelik izale hattını döşettik. Ne için? İçme suyu için. Çünkü bu konutlar yeni yapılıyor ve bu konutlara mutlaka içme suyu ulaştırılması gerekiyordu. AFAD kapsamına alındı ve bu elli beş kilometrelik isale hattı döşendi. Öyle bir yıl geçiriyoruz ki hani belirli yerlerde kar vesaire olsa da kendi bölgemizde bizim içme suyumuzu temin etmiş olduğumuz Ayvalı Barajı'nda su doluluk oranı yüzde bir nokta altı. Yani bir milyon metreküp su şu anda bu ay itibariyle ancak var. Bizim sekiz tane barajımız var. Bu sekiz barajımızın geçen yıl aynı dönemdeki doluluk oranı yüzde yetmiş yedilerde, bu yılki doluluk oranı sadece yüzde kırk iki. Buradan hareketle Ayvalı'da da artık alarm verirken bizim bu meseleyi hiç öteleme şansımız yoktu. Bakanlığımız döneminde biz bakan iken Kısık, Kahramanmaraş'ın yirmi yıllık hikayesiydi. Biz bu projeyi kuvveten fiile geçirdik. Ama bu projenin yıllara sari zaman alacak olmuş olması nedeniyle içme suyu noktasında Ayvalı'ya su aktarabilmek için Kısık'tan, bu da yaklaşık yedi yüz günlük bir zamana tekabül ediyor ve beş yılı da neredeyse bulacak bir proje. Sağ olsun Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcımızın başkanlığında külliyede bir araya geldik ve üç nokta altı milyar liralık bu projenin beş yıllık değil, sadece iki yüz gün gibi üç yedi aydan daha kısa sürede bunun yapımıyla ilgili de hamdolsun bir çözüm ürettik. Tıpkı yıllardır konuşulan Kuzey Çevre Yolu başlatılmış ama devam ettirilememiş Kuzey Çevre Yolu konusundaki yirmi iki nokta yedi kilometrelik bir yol, ama biz bu yolla ilgili de iki bin yirmi beş yatırım programına alındı ve önümüzdeki günlerde inşallah ihalesi yapılacak. Böylelikle Kılavuzlu Köprüsü'nden Dulkadiroğlu'nda Çağlayancerit Kavşağı'nın birleştiği yere kadar kuzeyde çok güzel bir yolumuz, kuzey çevre yolumuz yapılmış olacak.
Maraş'ta çok yakın e, dostlarım var, arkadaşlarım var. Üniversiteden doktor arkadaşlarım var, Maraş'ta arkadaşlarım var. Onların deprem sabahı bir mesajıyla uyandım.
Ve Maraş'ın hastanelerinin çok zor durumda olduğunu ve ilave takviye, doktor, sağlık personeli, yardım personeli ihtiyacı olduğu mesajını görünce hiç durmadan İstanbul'dan yola çıktım ve Maraş'a depremin ilk günü ulaştım. Yine ilk gün çok kıymetli milletvekili arkadaşım bugün Tuğba Köksal Hanım, o zaman M K Y K üyemizdi. O da oğluyla birlikte gelmişti ve biz Maraş'a geldiğimiz o gün gerçekten burada gördüklerimiz, sizlerin yaşadıkları, bizim de İstanbul'dan, Ankara'dan gelip gördüklerimiz, Maraş'ın e, öncelikle arama kurtarma faaliyetleri, tedavi imkanları, yaralılarımızın olmak üzere çok zor bir dönemi, bir zor bir bir ayı burada sizlerle birlikte geçirdim. Az önce Mustafa Bulut kardeşim söyledi. İlk günlerde tabii sabahlara kadar hiç uyumadan arama kurtarma alanlarının orada, koordinasyonda destek olarak bulunduk. Ee, Emniyet binasında, AFAD binasında, koordinasyonda e, sabahladık gecelerce. Arabanın içinde bir iki saat uyuyarak günler geçirdik ve bir ayı Maraş halkının yanında olarak yaraları sarmak, Maraş'ı ilk o akut döneminde e, ayakta tutabilmek için biz de bir Maraşlı kardeşiniz gibi sizin yanınızda geçirdim. Ama şunu söyleyeyim, siyasi hayatımın gerçekten en fazla insanların derdine derman olduğum dönemlerden biri olarak görürüm o dönemi. Havaalanına uçağım indiğinde, ki ilk gündü, uçağa koşarak Maraş'tan çıkmak üzere gelen yolcular vardı ve yanımdaki iki danışmanımı havaalanında e, tahliyede destek olsunlar diye bırakmıştım. Çünkü havaalanı personelleri de depremzedeydi. Onların da aileleri enkaz altındaydı ve havaalanında bile çok fazla desteğe ihtiyaç vardı. Ama her geldiğimizde şunu gördüm Maraş'ta. O zor günler bir bir geride kalıyor. İki senenin içerisinde az önce kıymetli bakanım çok güzel bir konuşma yaptı. iki yüz bir bin konutu hak sahiplerine teslim eden, Maraş'ın ayağa kalkması için sadece konutlarla değil, aynı zamanda ekonomik olarak da ayağa kalkması için TUSAŞ tesislerini çok kısa bir sürede hayata geçiren güçlü bir e, iktidar var, güçlü bir Cumhurbaşkanımız, liderimiz var ve onun liderliğinde Maraş için seferber olmuş bakanlarımız var. Başta Murat Kurum Bakanımız olmak üzere ben bu bölgeye çok sık bir şekilde gelip bölgenin ayağa kalkması için emek veren tüm bakanlarımıza Maraş'ın fahri hemşerisi olarak yürekten teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten Allah hepsinden razı olsun. Her geldiğimizde Maraş'ın yaralarının biraz daha sarıldığını görmek bizi ziyadesiyle mutlu ediyor.
Maraş inşallah birlik ve beraberliğiyle, bu güzel tablosuyla birlikte çok daha güzel günleri yaşayacak. Buna yürekten inanıyorum. E, şunu da burada Maraş'ta söylemeden geçmek istemem. E, Mustafa Buluntu kardeşimizle deprem döneminde hem e, AFAD binasında, emniyet binasında, hem ticaret borsası binasında, hem de cenazelerde çok sıklıkla karşılaştık. Maraş bugün çok şükür Ankara'da e, o dönem bakan olan, şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon başkanımız Vahit Bakanımızın e, başkanlığında beş milletvekili arkadaşımızın çok büyük bir uyumla Maraş'ın meselelerini gerçekten en yakın şekilde takip ettiği ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğu bütün toplantılarda mutlaka Maraş'ın meseleleri konuşulur ve o meseleler hakkında Sayın Bakanlara Cumhurbaşkanımızın talimatı iletilir. Maraş'ın çevre yolu projesini, çevre yolu meselesini ben de o toplantılar vesilesiyle biliyorum. Yine Maraş'ın deprem zamanındaki hastanelerdeki yaşadığımız sıkıntıyı da bilen birisi olarak hastanelerle ilgili başta eşi de hekim olması vesilesiyle Tuğba Köksal vekilimiz olmak üzere Vahit Bakanım ve tüm milletvekili arkadaşlarımın nasıl bu konuları birebir takip ettiğinin en yakın şahidiyim. Bu noktada ben gerçekten Maraşlı siz değerli iş insanlarına, e, Ticaret ve Sanayi Odası'nın değerli yöneticilerine şunu ifade etmek istiyorum. Maraş bugün Ankara'da e, gerçekten güçlü ve birbiriyle kardeş gibi olmuş bir ekiple yönetiliyor. Ve Maraş bugün Büyükşehir'de de deprem döneminde il başkanımız olan ve gerçekten AK Parti'nin seksen bir ilinde e, gençlik kollarından yetişmiş en samimi, en sıcak ve en çalışkan il başkanlarımızdan biri olan e, değerli Fırat kardeşim tarafından yönetiliyor. Fırat Başkanımın da Maraş için ayrıca bir şans olduğunu düşünüyorum. Hem Fırat Başkanımın vizyoner projeleriyle hem değerli milletvekili arkadaşlarımızın vereceği katkılarla Maraş, inanıyorum ki evet acılarımızı unutmayacağız, unutamayacağız ama eskisine göre çok daha güçlü bir hale gelmesi için seferberlik ruhuyla çalışan ekipler sayesinde Maraş inşallah daha da güçlenecek. Ekonomisiyle, sanayisiyle, farklı sektörlere çağın gerektirdiği şekilde e, kayarak Maraş'ın gücüne inşallah hep birlikte güç katacağımıza yürekten inanıyorum. Ben bu vesileyle bir kez daha Mustafa Buluntu kardeşime bizi bu iftar sofrasında e, misafir ettiği için teşekkür etmek istiyorum. AK Parti Sosyal Politikalar Başkanlığı olarak seksen bir ilimizde gönül sofralarına misafir oluyoruz. Evet, e, evlere konuk oluyoruz, böyle davetlere konuk oluyoruz. Bugün de Maraş'taki Ticaret Sanayi Odamızın e, Gönül sofrasına konuk olmaktan ziyadesiyle mutlu olduğumu ve Maraş'ı yeniden daha iyiye gidiyor şekilde görmekten mutlu olduğumu, Kahramanmaraş Ticaret Sanayi Odası'nın başta kadınlarımız olmak üzere yaptığı projeleri hepsini dinlemekten de mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Şunu da e, söylemek isterim. E, bir ülkenin gerçekten ekonomik anlamda kalkınması için kadının ve erkeğin eşit bir şekilde istihdama katılması lazım. Bunun için Maraş'ta kadınların özellikle istihdamına katkı sağlanması için yapılan projeler çok çok kıymetli, değerli.